Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Cumartesi akşamı 17 maçı. Daha önce bir 17 maçı oynamış mıydı Fenerbahçe?
Geçtiğimiz sezon Kadıköy'de kaybedilen bir Giresunspor mücadelesi vardı. Hatta konuştuğum Fenerbahçeli taraftarlar da umuyoruz ki yine öyle bir kazayla karşılaşmayız. Giresunspor galip gelmişti Kadıköy'de. Ama açıkçası kişisel yorumum, gündüz maçları her zaman keyifli oluyor. Aileleriyle birlikte, aileler yani çocuklarıyla birlikte maçlara gidebiliyorlar ki bu benim için de çok keyifli oluyor. Gündüz yayınlarımızı yapıyoruz keyifli bir şekilde.
Evet.
Fenerbahçe evet 17'de oynayacak.
Evet. Muhtemelen de Livakovic ilk kez taraftarla karşı karşıya gelecek. Nasıl bir beklentin var maç kadrosuyla ilgili?
Tabii yani Livakovic'in artık kaleyi devralmasını bekliyoruz. İrfan Can Eğribayat, Altay Bayındır'dan sonra iyi bir performans sergilemişti. Ama dediğim gibi Livakovic, İsmail Hoca'nın da açıkladığı gibi birinci kaleci olacak. Biz Livakovic'in forma giymesini bekliyoruz. Sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Ferdi Kadıoğlu oynayabilir. Henüz daha tam net olmamakla birlikte şu ana kadarki bilgilerimi paylaşıyorum. Stoper hattında yine Djiku Becao'yu görebiliriz. Orta sahada İsmail Yüksek'in cezasından ötürü Mert Hakan Yandaş, Fred ve Szymański. Sağda İrfan Can, solda Tadic ve ileride Dzeko şeklinde Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz. Bir aradan bu şekilde dönmesini bekliyoruz.
Evet.
Miguel Crespo Fenerbahçe ile sözleşme uzatıyor. Bir süredir kadrosuna 6 numara katmak isteyen Fenerbahçe aradığı ismi yine kadrosunda buldu. 2021'den bu yana sarı lacivert ekipte forma giyen Miguel Crespo Fenerbahçe'nin kadrosunda kalacak. Kanarya Portekiz oyuncu ile sözleşme uzatacak. Yeni sezonda kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe yeni bir 6 numara ararken kadrodaki ismi ve yeni sözleşme uzatma kararı aldı. 27 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi 2024'te son bulacaktı ancak Kanarya bu sözleşmeyi uzatıyor. Miguel Crespo ile yola devam etmek isteyen Fenerbahçe Portekizli futbolcu ile bugün sözleşme imzalayacak. Portekizli oyuncu Crespo ile yola devam eden Fenerbahçe başka bir oyuncusu için de önemli bir karar aldı. Kanarya Brezilyalı futbolcu Luan Peres'in lisansını donduracak. 29 yaşındaki savunma oyuncusu geçtiğimiz yıl Marsilya'dan 5.23 milyon euro karşılığında sarı lacivert ekibe transfer olmuştu. Miguel Crespo geçtiğimiz sezon Fenerbahçe için 37 resmi maça çıktı. Sahada olduğu dakikalarda 3 kez fileleri havalandıran Portekizli futbolcu 4 golünde asistini yapan isim oldu. Brezilyalı futbolcu Luan Peres şimdiye kadar Fenerbahçe için 23 maçta forma terletti. Peres forma giydiği maçlarda 1 gol 1 asist kaydetti.
Fenerbahçe ayrılığı resmen açıkladı. Fenerbahçeli genç oyuncu Burak Kapacak'ın bir sezonluğuna Sivasspor'a kiralandığı bildirildi. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada 2023-2024 sezonu yapılanmasına devam edilen profesyonel futbol takımımızda oyuncularımızdan Burak Kapacak bir sezonluğuna Sivasspor'a kiralanmıştır. Oyuncumuza başarılı bir sezon diliyoruz ifadesi kullanıldı. Öte yandan Fenerbahçe'de iki ayrılık daha kesinleşti. Sırbistan Ligi takımlarından Novi Pazar dikkat çeken bir paylaşıma imza attı. Kulüp Fenerbahçe'den ilgilendikleri iddia edilen Omar Fayed ve Yinho'yu paylaşarak transfer haberlerini doğruladı. Fenerbahçe'den transferde son gün bombaları. İşte hedefteki 4 isim. Türkiye'de yaz transfer dönemi bu gece sona eriyor. Orta saha takviyesi için uzun süredir çalışan Fenerbahçe yönetiminin önünde artık saatler kaldı. Sportif direktör Mario Branco Bragalı El Musrati'ye yoğunlaşırken yönetici Selahattin Baki ise İngiltere'deki hedeflere yöneldi. FIFA'nın Horta transferinden dolayı Portekiz ekibinin Malaga'ya 11 milyon 725 bin euro ödemesine hükmetmesi Fenerbahçe için bir avantaj olmuştu. Braga ile yapılan pazarlıklarda belli bir noktaya da gelindi. Bunun üzerine sportif direktör Mario Branco görüşmelere son noktayı koymak için ülkeye gitti. Ancak Braga'nın bonservisinin büyük bölümünü peşin isteme konusundaki inadı bir türlü anlaşma zeminini oluşturmamasına neden oldu. Sarı lacivertlerin önünde artık fazla vakit kalmadı. Ancak yönetim kulübün ekonomik dengelerini sarsacağı için peşin ödeme yapmayı düşünmüyor. Eğer Braga inadından vazgeçmezse El Musrati hedefleri kapanacak. Ndidi için son hamle. Nijeryalı yıldız için daha önce de girişimlerde bulunulmuştu. Leicester City'nin Championship'e düşmesiyle birlikte birçok önemli isim takımdan ayrılsa da Wilfred Ndidi bu oyunculardan biri olmadı. Bir an önce Premier Lig'e dönmeyi hedefleyen İngiliz ekibi orta sahanın dinamosunu şimdilik takımda tutmayı başardı. Fenerbahçe'nin her şeye rağmen 26 yaşındaki oyuncu için son bir girişimde bulunduğu öğrenildi. Ndidi'nin sözleşmesi sezon sonunda biteceği için yıldız futbolcuyla anlaşma sağlanması halinde Leicester City'yi ikna etme şansı olabilir. Dendoncker'ın maliyeti uygun. Futbol Insider internet sitesi Sarı lacivertlerin Belçikalı yıldız için harekete geçtiğini özel haber olarak duyurmuştu. Hem stoper hem de orta saha olarak görev yapabilen Dendoncker savunma yönü çok güçlü olan bir futbolcu. 28 yaşındaki oyuncu adaylar arasında maliyeti en uygun isim olarak ön plana çıkıyor. Aston Villa kadroda düşünmediği Dendoncker'ı hem bonservisiyle hem de kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. Özellikle kiralama seçeneği Fenerbahçe açısından son derece cazip. Üstelik Belçikalı yıldızın maaşının bir bölümünün Aston Villa tarafından karşılanması da olası. Öte yandan Andre Gomes hazırlıkta. Adı sarı lacivertleriyle anılan futbolcular içerisinde transferi en kolay görünen isim Andre Gomes. Portekizli futbolcu Everton'da oynayamayacağı için bir an önce ayrılmak istiyor ve Fenerbahçe dışında pek bir seçeneği yok gibi. İngiliz ekibi de kadroda düşünmediği tecrübeli orta saha oyuncusu ile yolları ayırmanın peşinde.
Bu nedenle Everton'da her türlü kolaylığı sağlamaya hazır. Gomez son yıllardaki en istikrarlı dönemini geçtiğimiz sezon kiralık oynadığı Lille'de 27 maçta 1719 dakika süre alarak geçirdi. Ancak sakatlık geçmişinin parlak olmaması yönetimin transferde çekimser kalmasının en önemli nedeni. Fenerbahçe'de İsmail Kartal Antalyaspor planını hazırladı. Sarı lacivertli ekipte Antalyaspor maçının hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken teknik direktör İsmail Kartal'ın planı da belli oldu. Kartal rakibini mağlup etmek için kadrosunu da büyük ölçüde belirledi. Fenerbahçe milli görev için tam 14 futbolcusunu göndermişti. İsmail Kartal'ı en çok endişelendiren konu bu oyuncuların sakatlık yaşaması ihtimaliydi. Ancak korkulan olmadı ve Yıldızlar Sarı lacivertlere sağlıklı bir şekilde geri döndü. İsmail Kartal Antalyaspor'la oynanacak maçta eldeki geniş kadroyu rahat bir şekilde kullanabilecek. Tek eksik Ankaragücü karşısında kırmızı kart gördüğü için cezalı durumda olan İsmail Yüksek. Tecrübeli çalıştırıcı Perşembe günkü Nordsjælland mücadelesinde düşünerek Antalyaspor maçında 11'ini belirleyecek. Dominik Livakovic'in pazar günü ilk kez eldivenleri giymesine kesin gözle bakılıyor. Sağ bekte Mert Müldür milli takımda oynadığı için Samuel'in görev yapması muhtemel. İsmail Kartal'ın stoperde Becao Djiku ikilisini bozması beklenmiyor. Savunmanın solunda ise Ferdi sakatlıktan döndü. Ancak Oosterwolde de formda. Ancak 3 yerli kuralı nedeniyle Ferdi ilk 11'de başlayacak gibi duruyor. Orta sahada İsmail yokluğunda Fred'le Mert Hakan'ın oynama ihtimali oldukça yüksek. İsmail Kartal'ın hücum hattı da büyük ölçüde belli. Sağda İrfan Can Kahveci, ortada Szymański, solda ise Tadic formaya yakın oyuncular. Forvet'te ise Edin Dzeko'nun oynaması bekleniyor. Ayrıca Ryan Kent'in milli arada antrenman performansını yükseltmesi ve Emre Mor'un da sakatlıktan kurtulması hücum hattında İsmail Kartal'ın seçeneklerinin iyice artmasını sağladı. Tecrübeli çalıştırıcı Antalyaspor karşısında maça baskılı bir oyunda başlayıp skoru erkenden koparmanın planlarını yapıyor. Takım bunu başarırsa Kartal Nordsjælland mücadelesini düşünerek bazı yıldızlarını geç olmadan kenara alacak.